Yanlış uygulanan estetik işlemler bazı durumlarda geri dönülemeyen sonuçlara yol açabiliyor. Uzmanlar estetik işlemlerin mutlaka uzman doktorlar tarafından yapılmasını öneriyor. Hocam, estetik operasyon yaptırmak isteyenlerin dikkat etmesi gereken şeyler nelerdir?
Günümüzde biz çok fazla uzman olmayan kişiler tarafından yapılan estetik işlemlerle karşılaşıyoruz maalesef. Estetik müdahalelerin tamamı alanında uzman, anatomiye, insan anatomisine ve fizyolojisine hakim hekimler tarafından yapılmalıdır. Olası bir komplikasyon olması durumunda bunu yönetebilecek ilgili uzman hekimler, plastik cerrahlar ya da dermatologlar tarafından yapılmalıdır. Aksi takdirde cildinizle ilgili çok uzun vadede kötü sonuçlarla karşılaşabilirsiniz.
Estetik uygulamalar kişiye özel değerlendirmeler sonucunda gerçekleştiriliyor.
Danışanlarımızla yapılan görüşmelerde kişi bazında değerlendiriyoruz aslında. Herkesin anatomisi farklı, elde edilecek sonuçlarda dolayısıyla bu anatomiye ve fizyolojiye göre değişiklik gösterebilmekte. Hastayla burada iletişimi iyi kurup fayda zarar dengesini, olası beklentileri konuşarak, netleştirerek cerrahi öncesinde karar vermek en sağlıklısı.
Hocam, Türkiye'de en fazla hangi estetik işlemler yapılmakta?
Türkiye'de en sık yapılan cerrahi işlemlerin başında, estetik cerrahi işlemlerin başında burun ameliyatları geliyor kuşkusuz. Ama en çok karşılaştığımız diğer ameliyat grubu ise meme ve karın ameliyatlarının kombine edildiği annelik estetiği dediğimiz cerrahi operasyonlar. En çok yapılan cerrahi işlemlerden bir tanesi de yüz gençleştirme işlemleriydi. Gelişen teknolojiyle birlikte cerrahi işlemleri bir tık ötelemek mümkün. Burada da enerji bazlı cihazlar devreye giriyor. Radyo frekans gibi, lazer lipoliz gibi, bunlar da sıklıkla yaptığımız uygulamalardan.
Peki ameliyatsız işlemlerin avantajları nelerdir?
Ameliyathaneye girmiyor oluşumuz, anesteziye ihtiyaç duymuyor oluşumuz, uygulama süresinin kısalığı ve günlük hayatı etkilememesi en önemli avantajları. Ameliyatsız işlemlerde kullanılan ürünlerin ve cihazların Sağlık Bakanlığı onayından geçmesi çok önemlidir. Ve bu ürünlerin ve cihazların muhakkak uzman hekimler tarafından kullanılması gerekir.